Cebirsel ifadelerde soru çözmeye devam ediyoruz. Bakalım sorumuz bizden ne istiyor? Şimdi baktığımızda A artı 2B eşittir 3, C eksi 2D eşittir 5 ise bizden uzun bir işlem istemiş. Burada ne yapabiliriz? Hocam iki kare farkı yok, tam kare yok, özdeşlik. Burada nereden yararlanabiliriz? Burada yapmanız gereken şey bu tür karmaşık işlemlerde ortak paranteze almadır. Ortak paranteze hocam hangisini alıyoruz? Siz alırken şunlara dikkat edin. En çok bu ikisini yakalayacak şekilde paranteze alın. Bu ikisini alalım. Bir de bu ikisini alalım. Bakalım bunlardan birini yakalayacak mıyız? Şimdi buraya baktığınızda ikisinde ortak olan ne? İkisinde de ortak olan 2 var. Bir de C var. Tamam, hemen buradan 2C parantezimi açtım. Kim kaldı burada? A mı kaldı? Artı. Burada kim kaldı? C'si var. 2 ile neyi çarparsam 4B yapar. Hocam buradan 2B yapar. Evet, şimdi buradaki işlemimizi yapıyorum. Burada kimi alıyorum ortak paranteze? 4, 8. 4 kesinlikle bu olacak. İkisi de eksi mi? Eksi. O zaman eksi 4 olacak. Bakalım başka var mı ortak? D var hocam. D'yi de aldık. Açtık parantezimizi. Burayı neyle çarparsak? 4D'yi neyle çarparsak 4AD olur. Hocam burası A artı. Burası nedir? 4D'yi neyle çarparsak bunu elde ederiz. Hocam 2B ile çarparsak elde ederiz. Gördüğünüz gibi parantezlerin içi aynı mı çıktı? O zaman ben bu sefer ne parantezine alacağım? A artı 2B parantezine. A artı 2B parantezine alırsam, şuraya görmezsek buraya baktığımızda kim kalıyor? Hocam burada 2C kalıyor. Burayı kapat. Burada kim kaldı? Eksi 4D kaldı. Şimdi baktığımızda burada bir şey var mı? Evet, bunu bulduk. Burada ne var? Burada 2C 4D, burada C eksi 2D. Ne yapabilirim burada ben? Şunu yapabilirim. A artı 2B. Burada tekrar iki parantezine alırsam burası nedir? Burası C eksi 2D oldu mu? Evet oldu. Şimdi bize denklemde verilen cevapları burada yerine yazalım. A artı 2B kaçmış? 3. Çarpı burada kim var? 2 var. Burası neymiş? Hocam burası da 5. O zaman benim işlemimin sonucu ne çıkar? 3 kere 2 6, 6 kere 5 Cevabımız 30 çıkar. Bu sorularda ne yapmamız gerekiyormuş? Ortak paranteze alacağız. Ama nasıl ortak paranteze? Sayılarımızı gruplandıracağız. Mesela atıyorum siz şunla şunu aldınız. İkili gruplandırın. Yoksa hepsini birlikte ortak paranteze almaya kalkarsanız bu işlem hatasına yol açacaktır. Buna dikkat edin. Evet. Bakalım sorumuz bizden ne istiyor? Şekilli bir soru, uzun bir soru. Bakalım neler vermiş bize. Bir kenar uzunluğu x birim olan bir karenin alanı x karedir. Kare vermiş, kare x karedir alanı. Taban uzunluğu x ve bu kenara ait yüksekliği h olan üçgenin alanı. Biz bunu biliyoruz. Neydi? Taban çarpı yükseklik bölü 2'dir. Gördüğünüz gibi yukarıda bize üçgenin alanının tanımını yapmış. Verilen ABCD karesinde içerideki şeklimiz kareymiş. Karemizde bölgenin alanını veren cebirsel ifade nedir? Şimdi baktığımızda dışarıda bir karemiz var. Bir de içeriye oturtulmuş bir karemiz var. Bizden ne istiyor? Dışarıdakinden ben bu beyaz kısımları çıkartırsam içerideki maviyi bulur muyum? Evet, bulurum. O zaman ilk yapmam gereken ne? Dışarıdaki en dıştaki karenin alanını bulmak. Karenin alanı neydi? Karenin bütün kenarları aynıydı. O zaman ben iki tane kenarı çarparsam karenin alanını bulur muyum? Evet. Bakalım x artı y midir bunun tamamı bir kenarı? Burası x artı y. X artı y. Hepsi x artı y. Neden? Karenin dört kenarı da birbirine eşittir. Karenin alanı neydi? Karenin alanı diyelim. Bir kenarının karesini alabiliyorduk. Yani x artı y'nin karesiymiş. Dıştakinin alanını bulduk. Şimdi içeride burada şeklimiz kim? Üçgen mi? Üçgenlerin alanını bulalım. Ve biz şunu biliyoruz. Hocam karenin bütün kenarları nedir? Karenin bütün kenarları diktir. O zaman ben üçgenin alanını nasıl bulurum? Başka renkte bulalım onu da. Bakın şimdi ben şuradaki kırmızıyla taradığım üçgenin alanını bulursam bu üçgenden kaç tane var? Bakın bir kenarı y, bir kenarı x. Y, x, y, x, y, x. Yani buradaki bütün üçgenin kenarları aynı mı? Yani hepsi eşit mi? O zaman ben bir tanesini bulsam, 4 ile çarpsam buradaki 4 tane üçgenin alanını bulmuş olur muyum? Evet, bulmuş olurum. Bakalım buradaki üçgenin alanı neydi? Taban çarpı yükseklik bölü 2 idi. Buradaki dik üçgenimizde yükseklik kimdir? Yükseklik dik kenarıdır. Yani dik kenarların çarpımının 2'ye bölümü bize üçgenin alanını verir. O zaman üçgenin alanı diyorum.
Dik kenarların çarpımının ikiye bölünmesi bize üçgenin alanını mı veriyor? Kim burası? X. Diğer kenarı Y. Bölü 2 bize üçgenin alanını mı verir? Evet. Ben ne demiştim? Bu kaç tane üçgenin alanı? Bir tane. Burada kaç tane üçgen var? 4 tane. O zaman ben hepsinin toplamını bulabilmek için burayı kaçla çarpacağım? 4 ile çarpacağım. 4 ile çarptığımda ne olur? Buradaki 4 ile 2 sadeleşir mi? Ne kaldı geriye? Burada 2 mi kaldı? 2 çarpı x çarpı y. Bu da kimmiş? Üçgenlerimin alanıymış. Dikkat etmem gereken şey mavinin alanı mı? Ben mavinin alanını bulabilmek için dışarıdaki karemden içerideki üçgenleri çıkartırsam bana mavi buradaki alanı verir mi? Evet verir hocam. O zaman çıkartalım. Dıştaki alan kim? X artı y'nin karesinden üçgenin alanını çıkartalım. Ne yapıyoruz? Hemen bunu açalım. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katıydı. İkincinin karesi. Eksi 2xy midir? Şimdi bu işlemimize baktığımızda artı 2xy eksi 2xy bunlar birbirini götürür mü? Evet hocam, bunlar birbirini götürür. O zaman geriye kim kalır? Burada bir x kare, burada da bir y kare kalır. O zaman benim burada gördüğüm mavi karenin alanı neymiş? X kare artı y kareymiş. Tekrar söylüyorum. Bu tür sorularda, iç içe sorularda genelde yaptığımız işlem aynıdır. En dıştakinden içeridekini çıkartırsanız kenarlarını verir veya buradakilerden bunları çıkartırsanız içtekini verir. Hep alanları bulup çıkartma işlemi yapmanızı ister. Bu sorulara dikkat edin. Bu sorumuza bakalım. Bu sorumuz bizden ne istemiş? X, y'den büyük olmak üzere x kare artı y kare 20'ymiş. Bizde x kare artı y kare 20 vermiş. Çarpımını vermiş. X eksi y'yi istiyor. Böyle bir soruda ne yapabiliriz? Bir kere x, y var ama bir de ne var? Kareleri var. O zaman ben bu ikisini birbirine benzeteceğim. Nasıl benzetirim? Bana kimi soruyor? X eksi y'yi soruyor. Ben burada x eksi y'nin karesini alsam. Bir alayım.
Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Ama artık biliyoruz burası eksi olduğundan burası 2xy artı y kare mi? Tamam, kareleri elde ettim mi? Elde ettim. Ben burada bir düzenleme yaparsam x kare artı y kare eksi 2xy dedim mi? Şimdi bana soruda neler vermiş? Bakalım. Çünkü yapabileceğimizi yaptık. Daha sonra tekrar tıkandığımız yerde soruya dönüyoruz. Bakalım bize burayı vermiş mi? Vermiş. Ne vermiş burayı bize? 20 yazıyorum. Eksi 2 çarpı x de y'yi vermiş mi çarpımını? Evet, onu da vermiş. Kaç vermiş? Eksi 8 vermiş. İşlemimi düzenliyorum. 20 eksi 2 ile eksi 8'i çarparsak kaç olur? Artı 16 olur hocam. O zaman burasının toplamı kaç oldu? 36 mı oldu? Bu 36 kim? Hocam bu 36 x eksi y'nin karesidir. Ama benden karesini değil kimi istiyor? X eksi y'yi istiyor. O zaman burada eşitlik yapalım. X eksi y'nin karesi. 36 kimin karesiydi? Hocam 6'nın karesiydi. Üslü sayılarda görmüştük. Tabanlar eşitse üstler eşit. Üstler eşitse tabanlar mı eşit? İkisi de kare ise benim burada ne çıkması gerekiyor? X eksi y'min 6 olması gerekiyor. Ne yapıyormuşuz? Tekrar ediyoruz. Eğer size böyle bir şey verirse ya buradakinin karesini alın ya da size bunun sonucunu verir, buradakini alırsınız. Bu tür sorularda elde etmek için kesinlikle kare alma işlemi yapılır. Soruda verilen değerler yerine yazarak size ne soruyorsa o bulunur. Bizim sorumuzun cevabı neymiş? 6'ymış. Bu sorumuzda bize ne diyor? Bakalım. Evet, hem şekilli hem yazılı öğrencilerin en sevdiği soru tipi, hemen bakalım. Aşağıdaki tabloda bir manavda satılan sebzelerin kilogram fiyatları cebirsel olarak verilmiş. Yani 1 kilosu kaç paraymış domatesin? 2x artı 3'müş. Bu manavdan 2 kilo domates, 3 kilo patates, 1 kilo biber alan bir kişinin ödeyeceği paranın cebirsel ifadesi nedir? Ne soruyor bize? Yani bizim buradaki aldıklarımızdan toplam fiyatı mı soruyor? Bunu bulabilmek için ne yaparsınız? Aldığınız kiloyu parasıyla 1 kilo ücretiyle çarpınca toplam parayı bulur musunuz? Hemen yapalım. Domatesten 2 kilo mu almıştık? O zaman ne yapıyorum? 2 çarpı 1 kiloluk ücretiyle çarpıyorum. 2x artı 3.
Daha sonra ne yapmış? 3 kilo da patates almış. 3 çarpı patatesin fiyatı ne kadarmış? 3x eksi 2'ymiş. Artı 1 çarpı biberin fiyatı ne kadarmış? O da 4x artı 1'miş. Şimdi işlemlerimizi düzenlersek 2'yi dağıtalım içeriye. 4x artı 6. Dağıt içeriye 3'ü. 9x eksi 6. 1'i dağıt. Artı 4x artı 1. Şimdi işlemlerimizi düzenlersek ne yapıyoruz? X'leri 1, sayıları 1 alıyoruz. Bakalım. X'lerimiz 4x burada. 9x burada. 4x de burada mı var? Ne yapıyoruz? 4x, 4x daha 8x mi yaptı? 8x, 9x daha kaç yapar? Evet. 17x yapar. Şimdi burada geri kalanlarda sayılarımızı nasıl topluyoruz? Ne var burada? Artı 6, eksi 6. Bunlar birbirini götürür mü? Götürür. Kim kaldı geriye? Artı 1 kaldı. Yani bu kişinin 2 kilo domates, 3 kilo patates ve 1 kilo biber aldığında ödeyeceği fiyat neymiş? 17x artı 1 TL'ymiş. Gördüğünüz gibi hiç korkulacak bir şey yok. Bildiğimiz toplama ve çarpma işlemi.